Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi köy evimizdeki Doberman'ımıza yem getirdik. Ödünç olarak aldık bu Doberman'ı. Sahibine biraz hırçınlık etmiş. Gel oğlum. Gel. Bak. Al oğlum. Gel. Nerede bunun kabı nerede? Dur, dur oğlum.
Kabı orada.
Al. Gel.
<laughs>
Karnı tok galiba, öyle mi?
Ne?
Karnı tok galiba. Ne haber oğlum? Sen niye yemedin niye? Sen niye yemedin? Niye, niye, niye? Sen niye yemedin? Yemekte niye yemiyorsun sen? He? Neyse, acıktığı zaman yer. Ona bir tane yemek kabı almamız lazım. Tuğra, suyu bitmiş, bir de su getirelim ona.
Tamam. Dur dur dur.
Gel, gel buraya. Gel. Al tabağını, suyunu al sen. Gel. Gel buraya, gel, gel. Eşek, eşek, eşek sen. Sen nasılsın? Sen ne yapıyorsun sen? Tutuyorum ben. Tamam, al ha. Aferin. Dobermanımız 1,5 yaşında. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Sahibine biraz hırçınlık yaptığı için biz aldık geçici olarak, vereceğiz geri. Kim geliyor? Kim geliyor oğlum? Hayır. Bir şey yapmaz. Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Akıllı hayvan.
<laughs> Çok tatlı. Tuğra nerede?
Su getirecek. Suyu bitmiş. Bu da köy evimiz.
Aferin oğluma. Ay ay. İyiyim seni ben. <laughs>